Evet, bugün sizlerle Creative'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü dün şöyle bir şey yap, yani bir ev yapıyorduk. Ve hala şu an ara tatil. Yani ara tatili on beş tatil, yani birinci dönemin bitişi. Ben bugün bu arada büyük kimseye gireceğim ha. Büyük insanın nerede olduğunu tahmin edin bence yorumlarda ama. Tahmin edeni sabitlerim ama ilk. İlk tahmin edeni. İkinci olmaz. İkinciye de belki kalp veririm. Üçüncüye de yanıt yazarım. Yok. Şöyle yaparım. Birin hemen yazana, hemen büyük insanın konumunu yazana sabitlerim. İkinci yazana yanıt veririm. Yani mesela bu buldun, aferin buldun, tebrikler. Ya aferin kullanmayacağım galiba. Tebrikler kullanırım. Yani bu tarz tebrikler gibi kelimeler kullanırım. Üçüncüye de sadece kalp bırakırım. Çünkü agalar yani. O üçüncü yazmışsın. Ona ona ne yapayım? İkinci bir sabitlenen yorum mu olsun yani? Size öyle bir özellik bile yok YouTube'da. Ama inşallah gelir yani. Çünkü belki biz artık sıralama yaparız. O sıralamaya göre üç kişiyi sıra sıra sabitlerim. Her gün bir yer söylerim. Onu, onu nerede olduğunu söylerseniz yani sabitlerim veya beğenirim veya yorum yaparım yani. Yok. Sabitlerim, beğenirim ya da yorum yaparım. Yani yanıt yaparım daha çok. Bu arada sabitlediğim kişinin herhangi bir videosunu da be yorum yapacağım ve beğeneceğim. Abone olacağım yani o kişiye. Bu ilk üç kişiye abone olacağım zaten yazıyorum. O ilk üç kişiye. Zaten ben ne demek istediğimi anlatırım galiba başka bir video çekip. Ama belki çekmeye de bilirim. Ve bu videodan sonra ise Squid yok lan, Squid Game değil. Aklımda kalmış artık. Stumble Guys gelecek. Evet, ilk kez, ilk kez bir yeni seriye, yani on beş tatilde yeni seriler oluşturuyorum. Bu ikinci bölüm bu arada. Zaten oynatma listesini bu arada şimdiden oluşturdum. Görmek isteyenler gidebilir. Yeni herkese açık yaptım yani.
Şu baş, bu arada bu YouTube'un başlık yap ekleme şeyinde bir sorunu var. Yani mesela çok fazla eklersiniz. Yani mesela tam şey yaparken bir anda kelimeyi yazarken mesela bir harfi büyüttüğünüzde direkt sizi o yazınızı siliyor otomatik. Yani YouTube abi burada sesleniyorum, bunu düzeltin. Yani istediğimiz gibi yazabilirim yani. Olmaz mı be? Ama ben onu anlamıyorum şimdi. Bu arada Survival çekemedim. Ama onu nasıl çekeceğimi biliyorum. Bir tane oyun var ya. Fakat hatta ben bunu kanalımda var bununla ilgili videosu da. Yani o kanaldaki videoyla birlikte ben Survival'ı çekmiştim ve oradaki oyunla. Bu arada indireceğim oyunun linki var. Niye? Çünkü bu oyun Play Store'dan artık indirilmiyor. Yani Play Store'dan gitmiş. Roblox gibi. <sighs> Ve bu arada ya onun dışında Roblox'u atabilirdim bir gün. Ama o imkansız oldu artık. Çünkü nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum yani. A P K ile indirsek bilemem, yer kaplar veya inmez. Veya telefona işte zarar verebilir. Ondan diyorum evet. Veya şöyle şeyler de var. Mesela bazı siteler kandırıcı. Yani sana oyunu yüklettiklerini söylüyorlar. Ama kendi uygulamalarını yükletiyorlar. Hele bazı siteler işte onların anasını gondikleyeceksin. Niye biliyor musunuz? Bazı siteler çünkü size Chrome'un A P K'sını yükletiyor. Ve bu Chrome normal bir Chrome değil. Bu Chrome virüslü bir Chrome. Yani bu telefonda bir şey yapmıyor galiba. Ama silinmiyor. Uzun uğraşlar sonucunda silebilirsiniz. Silemiyorsanız mecbur format atmak zorundasınız. Yani direkt telefonu sıfırlamanız lazım. Tabii o format attırmayı nasıl yaptırıyoruz? Yani te ya, telefoncudan yaptırıyoruz bu arada onu galiba. Ama kendimiz de yapabiliyoruz o sıfırlamayı. Ama direkt telefonun içindeki her şeyi sıfırlıyor. Ya <laughs> bilmiyorum vallahi ama.
Ya bu arada yani animasyonu hala yapıyorum. Yapmıyorum hatta. Bilmiyorum, boş kaldım ya. Vallahi bakın. Agalar boş kaldım. Ya çünkü fikir yok. Ben birkaç gündür anlatmaya çalışıyorum. Zaten bize D S'nin animasyonu çok aksiyonlu olacak gibi duruyor. Çünkü fragmanda bile çok ilginç şeyler vardı. Yani ilginç dediğim mesela o bizim şu postlarda gördüğümüz yeri gördük. Yani hani kanlı manlı bir şey vardı. Orada okul, yani bizim D S'nin okulu, bizim D S'lerin okulu. Ve burada D S yani korkmuş duruyordu zaten o postta. Kaç dakika oldu? Bugün evin alt tab- tabanını tamamladık ama camlarını tamamlayamadık. Bir türlü şu eşyaları koyamadım ya. Hadi lan bu sefer sizin için uzun yapacağım. Valla şu camı da koyduk mu bitti. Şimdi bize bir kapı lazım. Ama ben şuralara bambu koyacağım. Bambu mu? Bambulanmış tahta. Nerede? Hı. Bambu kalaslar. Bari eşya yapma masası bendeyken şunu koyayım. Ben şuradan bir kapı üretem yani. Yani o kadar da akılsız değilim. Ne? Agalar? Telefonun çok yeri doldu. Oyun kapandı. Ya, harita.